Aa, halacığım ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim hala.
Kızım, gelsene yanıma.
Amcamla oturacağım ben.
Anne, erkenden diktin bizi buraya. Abim yemekten muaf mı?
Gelir. Gelir bakalım.
Ha, ne güzel, bütün gün baskı kuruyorsun. Sonra abime gelince gelir. Hadi bakalım.
Herkes burada olacak, merak etme.
Herkes. Aslı da mı? Ya siz yani... Ya şu kızı rahat bıraksanıza ya. Yani hemen insanların önüne mi atacaksın kızı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aslı, gel bakayım yanıma. İyi olmuşsun. Geç otur.
Belli ki Metin gelmeyecek. Misafirlerimiz kim? Kimi bekliyoruz Figen anneciğim?
Derya ve ailesi gelecek. Hayırlı bir iş için.
Pardon, bu şaka mı? Böyle iş mi olur ya?
Oldu, olacak.
Peki. O zaman bensiz olacak. Çünkü ben burada daha fazla duramayacağım.
Otur yerine Aras.
Bak anne, kumpasla beni evlendiremezsin. O yüzden sen ve misafirlerin bir ilk yaşayacaksınız. Damatsız nişan olacak.
Aras, anneni dinlemen hepimiz için en iyisi.
Ay. Öyle mi yenge? Gerçekten öyle mi? Yani benim sevmediğim bir insanla evlenmem gerçekten herkes için en iyisi mi? Bunu sen mi diyorsun ya? Halbuki bunu en iyi senin anlaman lazım nasıl bir kabus olduğunu. Dayımla sen evliydin.
Aras.
Ha, pardon anne. Doğru. Sen de babamla evliydin. Ve hepimiz ondan kurtulmak için neler yaptığını gayet iyi hatırlıyoruz. Ya bakın bunu kendinize yaptınız, tamam mı? Abime yaptınız ama bana yapamayacaksınız. Ben sevmediğim insanla evlenmeyeceğim.
Sen ne bilirsin sevmeyi.
Haklısın yenge. Haklısın. Ben ne anlarım ki değil mi? Sevgiden, aşktan anlayamam, bilemem. Çünkü ben sevgi dolu bir aile içerisinde büyümedim. Ben sevginin olduğu bir evde büyümedim. O yüzden haklısın, evet, anlamam mümkün değil. Aşkı, sevgiyi bugüne kadar bilmiyordum. Ta ki bir gün karşıma çıktı ve afalladım. Ne yapacağımı bilemedim. Yıktım, kırdım, dağıttım. Bir şekilde tamir edemedim.
Yani tutamadım. O kalbi bir türlü tutamadım. Ama en azından ne yapmayacağımı biliyorum. Neye hayır diyeceğimi biliyorum. Ve buna cevabım hayır.
Aras gitme.
Galiba herkes şaşırdı. En çok da sen.
Aşkı bilmediğin kesin. Ama çok iyi yalan söylüyorsun.
Hepsi gerçekten.
Melike ile seni biliyorum Aras.
Bak Aslı, yengemin anlattığı şey...
Yengenden değil, ben senden duydum. Bugün siz Reyhan Hanım'la konuşurken duydum. Şimdi anlıyorum. Hislerimin neden bana ait olmadığını. Zavallı Melike'nin hisleriymiş çünkü.
Aslı o gece yengemin düşündüğü gibi değil. O gece farklıydı.
<laughs> Yardım lazım mı?
Melike, senin ne işin var burada?
Dur, dur, dur düşeceksin yavaş.
Nereden çıktın sen ya?
Bahçeden geldim. Yavaş, yavaş montunu çıkartayım, dur.
Ah.
Gel. Gel.
Tamam iyiyim ya, iyiyim. Sen buradan git.
Biliyor musun Aras? Bugün hayatımın hem en iyi hem de en kötü haberini aldım.
Bak Melike, benim uyumam lazım.
Sormayacak mısın ne haberi diye?
Gerçekten inan neden bahsettiğini bilmiyorum. Sonra konuşalım işte bunları ya.
Benim şimdi konuşmaya ihtiyacım var.
Melike gerçekten uyumam lazım.
Aras. Artık aramızda bir engel yok. Seni seviyorum.
Ya hayır Melike, bu çok yanlış.
Aras.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ah, salak. Bak olanlar bu, yemin ederim. Ne eksik ne fazla.
Zaten sorun da bu ya Aras. Fark etmez. Melike senin onun kuzenin olmadığını bilerek seni öptü. Ama sen bilmiyordun. O gün Reyhan Hanım sizi gördüğünde sen kuzenini öptün.
Aslı lütfen.
Yok, dokunma bana gerçekten. Bence sen anneni ve Reyhan Hanım'ı dinle. Derya ile evlen. Çünkü içeride o bahsettiğin şey olmayacak. Sen ve ben diye bir şey hiçbir zaman olmayacak.
Canım benim.
Aa, üzülme.
Üzülme.
Siz haklıydınız en başından beri. Bundan sonra sadece size güveneceğim. Sizi çok seviyorum.
Canım benim.